Mutlak x eksi a ile mutlak a eksi x arkadaşlar eşittir. Çünkü mutlak eksi x demek aslında mutlak eksi bir ile mutlak x'in çarpımıdır. Bu yüzden eksi bir bir olacağı için içerideki eksiği yok edebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısı. Aslında iki tane x eksi dört var burada. Böylece bir tane x eksi dört eşittir dört. Haliyle arkadaşlar sekiz olabilir ya da sıfır olabilir. Alacağı değerler toplamında sekiz gelir. Mutlak değerin içinde arkadaşlar eksinin olması önemli değildir. Mutlak eksi x yine x'e eşittir arkadaşlar. Ama dışarı çıkarmaya çalışmamanız lazım. Bu sorularda en çok karıştırılan mevzu x nasıl çıkar? Onu önce düşünme. Önce işlemlerini yap. Mutlak x, iki tane mutlak x ve arkadaşlar mutlak eksi üç üçe eşittir. Bak bu da o yüzden üç tane mutlak x'tir. İçerideki eksiği düşünmeyebilirsin. Dolayısıyla buradan altı tane mutlak x eşittir yirmi dört olur. Mutlak x arkadaşlar dört olur. Şimdi artık şunu dersin. X bir dört olabilir, bir de eksi dört, tamam mı? Bu şekilde hemen çıkarmaya çalışmıyoruz. En son düşünüyoruz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar bir taraf mutlak değerse, bir taraf normal denklemse burada bulduğunuz kökleri kesinlikle denemek zorundasınız. iki x eksi üç eşittir önce x deriz. Buradan iki x eksi x eşittir üçten x eşittir üç gelir. Bu kenarda bir dursun. Bir de sol taraf aynen kalacak, yani mutlak değerli ifadeye dokunmayın. Diğer taraf bir de eksi x olabilir arkadaşlar. Böylece üç x eşittir üçtür, x eşittir birdir. Bu iki kökü alacaksınız, burada yazacaksınız. Sadece şunu yazmanız yeterli. Burayı pozitif yapıyor mu yapmıyor mu ona bakın ya da sıfır yapıyor mu yapmıyor mu. üç verdiğiniz zaman da bir verdiğinizde de negatif olmadığı için bu iki kök de sağlar. Sağlayan değerlerin toplamı böylece c eşittir dört gelir. X artı altı eşittir eksi m diyelim. Bir de x artı altı eşittir m diyelim arkadaşlar. Şimdi x buradan eksi m eksi altıya eşit olur. Bir de x m eksi altıya eşit olur. Çarpımlarının pozitif olması için eksi eksi olması lazım x'in ya da artı artı olması lazım. Şimdi her iki durumda da işaret değişmeyecek. Bunun olması için o zaman eksi m veya m olduğunda işaret değiştirmemesi gerekiyor sağ tarafın. Böylece arkadaşlar m burada eğer sıfırla altı arasında bir sayı olursa bakın zaten burası negatif olur.
İki tane negatifin toplamı negatif olacağı için gördüğünüz gibi negatif olur. Bunu nasıl hemen böyle sıfır ile altı aralığında dedim. Bir tanesini referans aldım, alttakini. Bu diyelim negatif olsun dedim. Negatif olması için neler olacak arkadaşlar? sıfır ile altı arasında değerler verebilirim. Eğer ben gidip burada m'ye burada neden negatif veremiyorum? Mutlağın dışı asla negatif olamaz o yüzden. Aynı şeyi burada da yaptığım zaman pozitif bir sayıyı eksiyle çarptığımda her türlü bakın burası pozitif olacaktır. Peki yukarıyı pozitif aşağıyı da pozitif yapma lüksüm var mı? Hayır. Çünkü aşağıyı pozitif yapmak için m'ye altıdan büyük değerler vermeliyim arkadaşlar. altıdan büyük değerler verirsem üst tarafı arkadaşlar ne olur? Eksi eksiden negatif olur. O zaman eksi ile artının çarpımı eksi olur. Bu birinci yol, sıfır ile altı arasında olduğunu böyle deneyerek anlayabilirsiniz. İkinci yol biraz ikinci derece eşitsizlik bilmekten geçiyor bence. Onu da göstereyim. Ee, bilen arkadaşlar veya önceden bir şekilde görmüş olan arkadaşlar için tekrar olsun. Haliyle arkadaşlar bakın x artı altı eşittir eksi m deyip x eşittir eksi m eksi altı dedik. Sonra x eşittir öbür taraftan da m eksi altı demiştik. Bunların çarpımı m eksi altı ile eksi m eksi altı büyüktür sıfır diyorum. M eksi altı m artı altı her iki tarafı eksi ile çarparsam küçüktür sıfır olur. Eşitsizlik yapıyorum. Eksi altı altı olacak. Artı eksi artı. Şu aralıkta arkadaşlar eksi altı ile altı aralığında negatif değer veremem. Yine cevap bakın sıfır altı çıktı. İkinci derece eşitsizlikten de böylece geldi. Cevabımız ne olacak? birden beşe kadar olan sayıların toplamı arkadaşlar. beş çarpı altı bölü ikiden cevabımız on beş. Şimdi burada x dediğimiz şey arkadaşlar burada x eksi altı. Çünkü kutunun içinde x eksi altı var. bir. X eksi altı sıfırdan küçük ise diyeceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz. Bu nasıl çıkıyormuş? Olduğu gibi. Ve neye eşitmiş? iki x'e. Eksi altı eşittir x geldi. Eksi altıyı yerine yazın. Eksi altı eksi altı negatif oldu mu? Evet. Cevabımız normalde eksi altı ama anlamak için diğerlerini de göstereyim size. X eksi altı arkadaşlar sıfır ise diyeceğiz. X eksi altı sıfır ise x eksi altı sıfır oluyormuş. sıfır eşittir iki x'ten x ne geldi? sıfır. Ancak x aynı zamanda burada ne oluyor bakın bu durum için altı oluyor. Bunu sıfır yapan değer altı ama x'in kendisi sıfır geldi. Çelişti, alakasız oldu. Bu bu yüzden yanlış. En sonunda da arkadaşlar x eksi altı sıfırdan büyükse bu da eksi ile çarpılarak çıkıyormuş. Ve iki x'e eşit diyeceğiz. altı eşittir üç x'ten x'i iki bulacağız. Ancak yerine yazdığımızda iki eksi altı bakın sıfır olmadı. Bu yüzden iki ve üçten çözüm gelmedi. Sadece birden geldi. Cevabımız A oldu.
İlk adımda arkadaşlar okun çıktığı çemberin içindeki sayıyla yirmi sayısının farkının mutlak değerini burada okun çıktığı, okun gittiği yere yazın demiş. Yani burası o zaman yirmi eksi x'in mutlak değeri. Sonra iki numaralıda da okun çıktığı çemberin içindeki tam sayıdan büyük en küçük tam sayıyı okun gittiği çembere yaz. Şimdi burası biraz karışık gelebilir. Bilmiyorsunuz ne olduğunu. O yüzden A diyelim, tamam mı? Ee, okun çıktığı içindeki çemberdeki tam sayıyı A dersek A artı bir arkadaşlar buraya yazacağız. Böylece bunun da en sonunda iki katını alacağız. iki A artı iki, bir fazlasını alacağız. yirmi üç. A da buradan arkadaşlar ne oldu? on. Demek ki bu çemberdeki bu sayıyı mutlak yirmi eksi x dediğimiz şey aslında onmuş. Bundan dolayı x on olabilir ya da arkadaşlar otuz olabilir. Böylece farkın mutlak değeri yine on gelecektir. Şıklarda on var. A on oldu. Sol taraf mutlaklı, sağ taraf arkadaşlar normal denklem. Şimdi bundan dolayı şöyle deneyeceğiz. Önce a eksi bir beş eksi a'ya eşit olsun dersiniz. iki a buradan altı, a üç. Eğer arkadaşlar a eksi bir a eksi beşe eşit olsun derseniz zaten a'lar gider, boş küme gelir. A'nın tek değeri var üç. Öbür tarafta da arkadaşlar b olduğu gibi çıksın deseniz b eksi b sıfır eşittir iki olur, olmaz. Demek ki b eksiyle çarpılarak çıkıyormuş. Böylece eksi b eksi b eşittir ikiden iki tane eksi b iki ise bir tane b eksi bir olur. B eksi bir a üç toplamları iki oldu. C şıkkı. Çözüm kümesi A'ymış arkadaşlar ve A'nın bu kümeyle kesişimi üçmüş. Yani bize demek istediği şey şu. Bunun çözüm kümesinin elemanlarından biri üçtür. X yerine üç yazdığınızda denklem sağlanır. dokuz eksi on iki artı m eşittir üç artı ikiden beş. Böylece m eksi üçün mutlak değeri beş. M arkadaşlar buradan sekiz de olabilir. Eksi iki de olabilir. Alacağı değerler toplamı D şıkkı altı. Mutlak x artı mutlak y zaten arkadaşlar sıfır veya sıfırdan daha büyük olacağı için en dıştaki şu mutlak işareti aslında gereksiz. Onu görmeniz lazım önce. Bu böyle çıkabilir. Nasıl olsa bunların negatif olma ihtimali yok. Mutlak x artı mutlak y, mutlak x artı y'ye eşitse arkadaşlar kuraldır. X ve y'nin işaretleri aynı olmak zorundadır. Dolayısıyla çarpımları mecburen ya sıfırdır ya da pozitiftir. A şıkkı olur. Aslında bu bir kural sorusu. Hemen bir örnekle göstereyim. Bakın biri üç olsa biri beş olsa ayrı ayrı da toplasanız toplamlarının da mutlak değerini alsanız aynı olur. Ya da birisi arkadaşlar eksi üç olsa birisi eksi beş olsa yine aynı şey, bakın eksi üç eksi beşten yine ikisi de sekiz gelecektir. Zıt işaretli olurlarsa bu daha büyük olur arkadaşlar.
Herhangi bir satır veya herhangi bir sütun dediği için arkadaşlar buradaki sayıları bilmiyoruz. Oraya harf verelim mesela. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar mutlak iki x eksi dört çarpı A eşittir mutlak üç x eksi bir çarpı B olabilir. Gördüğünüz gibi iki tane satır birbiriyle aynı çarpıma sahip olabilir. İkincisi bu satırla, pardon bu sütunla bu satır da aynı olabilir arkadaşlar. Böylece mutlak iki x eksi dört çarpı A eşittir mutlak iki x eksi dört çarpı B olacaktır. Buradan bunlar gittiği zaman A neymiş arkadaşlar? B'ye eşitmiş. Dolayısıyla aslında A B'ye eşit olduğu için mutlak iki x eksi dört arkadaşlar üç x eksi birmiş. Böylece bir mutlak değerli denklemde birini sabit bırak, diğerini sonra değiştir. Mesela soldakini sabit bırakırsam böyle ikinci denklemi elde ederim. Şurada eksi üç eşittir x geldi. Burada da arkadaşlar beş x eşittir beşten x eşittir bir oldu. Çarpımları da eksi üç A şıkkı. Uzaklık kavramı arkadaşlar mutlak değerle eşdeğerdir. Yani A ve B noktaları arasındaki uzaklık dediği zaman size bunların arasındaki farkın mutlak değeri demektir. Hangisinden hangisini çıkardığınızın da önemi yoktur. Dolayısıyla buradan bakın bu eksi bir eksi m'nin mutlak değeri oldu. Bir de hemen şunu görelim. Eksi bir çarpı bir artı m olduğundan dolayı mutlak arkadaşlar m artı bir oldu, gördünüz mü? Olay bu. Sonra bu A ve B noktaları arasındaki uzaklık A ve C noktaları arasındaki uzaklığın iki katıymış. Hemen A ve C arasındaki uzaklığı da bakalım arkadaşlar. A üç eksi M eksi beş mutlak değer içinde. Bu da arkadaşlar bakın eksi iki eksi M oldu. Aynı mantıkla içerideki eksiyi hemen eksiyi çıkarabilirsiniz devreden. Yani eksi parantezini alırsanız iki artı M olur. Bu arkadaşlar mutlak iki artı M'ye eşit olacaktır. Buna göre M artı bir eşittir iki artı M'nin kaç katı demişti? iki. M artı bir mutlak değer içinde dört artı iki M oldu arkadaşlar. M artı bir eşittir iki M artı dört. Buradan da eksi üç eşittir M. Sonra arkadaşlar yine M artı bir eşittir eksi iki M eksi dört olabilir. Buradan da üç M eşittir eksi beş. M arkadaşlar eksi beş bölü üç oldu. Alacağı değerler çarpımı da beş geldi, D şıkkı.
Soruya şöyle bir bakıp arkadaşlar hemen böyle ilk satırdan başlamamak lazım. Ben ikinci satırın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü mutlak x asla negatif olamaz. Demek ki y arkadaşlar negatif değil. Sıfırdan büyük veya sıfıra eşit. Dolayısıyla burası ne olur? Olduğu gibi çıkar. dört x eşittir dokuz eksi y olarak çıkar. Böylece ben artık y gördüğüm yere arkadaşlar ne yazarım? Mutlak x bölü iki. Mutlak x bölü iki eşittir dokuz eksi dört x. Mutlak x arkadaşlar on sekiz eksi sekiz x ve x buradan arkadaşlar on sekiz eksi sekiz x olabilir. dokuz x eşittir on sekizden x iki deriz. Hemen deneyeceğiz. Bakın denklemde yerine yazmanız lazım. Şu denklemde x'i yerine yazdığın zaman negatif olmuyorsa burası evet bu köktür. Sonra arkadaşlar diyelim dediniz ki sol tarafı aynen bırak, böyle yap. Şimdi böyle yaptığınızda on sekiz eşittir yedi x olur. X eşittir on sekiz bölü yedi olur. Ve siz bunu gidip arkadaşlar bu on sekiz eksi sekiz x denklemine yazarsanız bu denklem negatif olacaktır. Haliyle negatif olduğundan dolayı da bu kökü kök kabul etmeyeceğiz. Dolayısıyla bu olmayacak. X iki, y de arkadaşlar bunun yarısıydı. Demek ki y de birmiş. Toplamları böylece üç, A şıkkı. Arkadaşlar önce sol tarafta ortak parantezi almamız lazım. Mutlak değerde mutlakları ayırabilirsiniz bakın bu şekilde mutlak x eksi üç, mutlak x artı üç diye. Sonra mutlak x eksi üç burada var arkadaşlar. Mutlak x eksi üç parantezinde burası mutlak x artı üç artı bir. Sağ tarafa gelirsek x parantezinde yine mutlak x artı üç artı bir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın her iki tarafta önce ne olacak bakın. Mutlak x artı üç artı bir, mutlak x artı üç artı bir. Bunları sadeleştirin. Ancak sadeleştirirken şunu yapmayı unutmayalım. Bu sıfıra eşit olabilir mi acaba diye düşünmek lazım. Ama bunu normalde sorularda tabii kontrol edeceksiniz. Sadece bu soruda olmuyor. Dolayısıyla buradan bir şey gelmiyor. Şimdi gelelim sol tarafta bunlar sadeleşince mutlak x eksi üç eşittir x olursa bir, x eksi üç x diye çıkar ve boş küme gelir. iki, x eksi üç eşittir eksi x olur arkadaşlar. iki x eşittir üç bölü iki olur. Yerine yazdığınız zaman şu değerde sıfır şey, negatif yapıyor mu sağ tarafı? Hayır. Yapsaydı onu da kök kabul edemezdik. Bu yüzden bir tane değeri varmış A şıkkı. Arkadaşlar mutlak değerde normalde sağ taraf pozitifse iki tane kök çıkması gerekmez mi? Mesela x eşittir dört olsa bir dört deriz, bir eksi dört deriz. Ya da sağ taraf negatif olsa o zaman çözüm kümesi boş küme olur.
Sadece bir tane değer için oluyorsa yani cevap aslında sağ taraf sıfır demekmiş. Burası sıfır olursa mecburen arkadaşlar iki x eksi üç tek kök gelir. üç bölü iki olur. iki a eksi dört de sıfır olduğundan a iki olur. Çarpımları da üç c olur. Arkadaşlar iki tane mutlak değer ayrı ayrı toplandığında yediye eşit oluyorsa bir tanesinin alacağı en küçük değer sıfırdır mecburen. Dolayısıyla m eksi dört de en fazla yedi olur. Bundan dolayı m eksi dört arkadaşlar yedi olur en fazla. M eksi dört en az kaç olur arkadaşlar? sıfır. Daha da küçük bir değer olamaz. Şimdi sıfıra kadar her değerde iki tane m değeri elde edeceğiz değil mi? Mesela burada m on bir olabilir, bir de eksi üç olabilir. Mutlak m eksi dört mesela arkadaşlar tam sayı demiş ya. Tam sayı dediği için yoksa sonsuz tane değer alır. M eksi dört arkadaşlar altı nokta dokuz da olabilir ama tam sayı dediği için bakıyorum ben şu an. Böylece burası altı olsa on olabilir arkadaşlar, eksi iki olabilir. Böyle böyle sürekli ikişer tane değer alacak. Ancak en son m eksi dört sıfır eşit olduğunda bir tek değer alacak. Demek ki bire kadar yedi değerde iki çarpı yediden, çünkü en son bir olabilir pozitif tam sayı olarak, iki çarpı yediden on dört değer alır ama en son m eksi dört sıfır eşit olduğunda bir değer alır. Evet, m'nin alabileceği on beş tam sayı değeri vardır. N en fazla yedi olursa arkadaşlar yanlışlık olur. Bakın mutlak m eksi dört yedi artı ikiden dokuz eşittir yedi. Böylece bu eksi iki olur. Bir mutlak değer negatif olamaz. M artı n toplamı dokuz olabilir. Tabi olabilir arkadaşlar. Çünkü m dört olursa haliyle m dört olduğunda m eksi dört sıfır olacak. N artı ikinin arkadaşlar yediye eşit olması için n mesela beş olabilir. Hakikaten beş ile dördün toplamı dokuz olabiliyor. bir, üç oldu cevabımız D şıkkı.